hızlanayım mı? Bırak rahat rahat takip etsinler. Alo. Bir saniye. Semih Bey arıyor. Alo. Geçmiş olsun efendim. Daha geçmedi. Çıktığımdan beri peşimdeler. Beni tekrar içeri atmak için uğraşıyorlar. Ben de ortalıklarda dolaşamıyorum biliyorsunuz. Adam ne oldu? Mustafa. Kaçtı. Ama tekrar bağlantı kurdum yakında tutacağım eşsizinden. İnşallah. Bir emriniz var mı? Aslında Zeynep'ten öğrenmemiz gereken şeyler var. Benim bilmediğim bir şeyler biliyor. Ortalığı ayağa kaldırmadan nasıl ele geçiririz onu konuşalım. Baş üstüne. Neredeymiş bakalım benim kızım. Ben koklaya koklaya bulurum onu şimdi değil mi? Aa dur bakayım yaklaşıyorum galiba. Burnuma mis gibi çiçek kokuları geliyor. Şşş, oh. yavaş. Hadi şimdi de sene besin. Kaçtan sıkıldım. Başka oyun oynayalım ne olur. Tamam. Benim. Ben geldim. Koş kız. Anne. Kızım. Oyun mu oynuyordunuz babanla? Evet. Buldum mu? <laughs> Hadi anlat. Bak sana ne aldım Şebnem. Ne aldın? Tatam. Hadi bakalım, git odanda dağıtmadan oyna. Hadi benim güzel kızım. Koş kızım. Bebeği de var. Hadi koş kızım, çabuk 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 çabuk. Hadi anlat hadi, hadi. Yarından itibaren Mor Menekşe Pastanesi'nde çalışmaya başlıyorum. Pastane açıyorlar. Baksın. Yanlarında işe girdim. Nasıl yaptın? Dediğin gibi. Erkenden evin önüne gittim. Beklemeye başladım. Sonra geldi nişanlısı. Aldı bunu arabayla. Ben de bir taksiye atladım. Gittim arkalarından. Nişanlanmışlar mı? Bir tane adam var. Hep Menekşe'nin peşinde. Belli onu koruyor. Nişanlanmışlar mı? Son gün sonra evleniyorlarmış. Geberteceğim onları. Menekşeyi seviyorsun sen? Hayır be, hayır. İntikam günüm yaklaşıyor diye seviniyorum. şimdi çok rahat. Alayım bir temizleyelim iyice. Çok güzel bir yüzük. Evet özel yapılmış. İçinde damgasından başka bir numara daha var. Belki özel bir anlamı vardır diye o tarafından kesmedik. Tarih mi acaba? Tarih değil. 37143. Ya, bu rakamlar ne anlama geliyor? Çıldıracağım. Annen için çok önemli olduğu belli. Baksana yüzüğünde de taşıyormuş rakamları. Zeynep'in elindeki bilgi şimdi kıymetli hale geldi işte. Zeynep'in bildiklerini Mitat Bey de biliyordur bence. Öyle olmadığını söylüyor ama öğreneceğim mutlaka. Çok güzel oldu. Bence de. Ay, çok heyecanlıyım. Her şey yolunda gidecek. Merak etmeyin. Hı hı. Sen de benim ne olacak mısın? Hı hı. Canım benim. <gülüyor> <gülüyor> Yazıyı astın mı? Evet. Kapıyı da kapattım. Kadir abi geldi. Vakit geldi. Menekşe. Hadi kızım kendi düğününe geç kalacaksın ya. Pasta mı yaptım geliyorum. Allah Allah. Hadi sen de hazır mısın? Evet evet. Aha bu kim ya? Benim kızım. <laughs> Canım benim. Emine ne olur <laughs> tam zamanında gelsin pasta Ses olur Siz hiç mu? merak etmeyin ben ilgileneceğim. Babam buraya mı gelecek anne? Yok kızım. Eşin de gelsin mutlaka. Bak atladım, unuttum söylemeyi. Gelir, söylerim. Bekliyoruz. Hadi. Hadi görüşürüz. Hoşçakal. Güle güle. Şimdi şuraya iki sıra sandalye gelsin. Ama nikahtan sonra kaldırılacak Peki mutlaka. Peki efendim. Peki efendim. <laughs> ya şunlar azalsın. Bunları kaldırın lütfen. Hemen efendim. <laughs> Bir eksik kalmamıştır inşallah. Nikah şekerlerim. Arabaya koymuştum arkadalar. Aman ödüm koptu. Ya kızım ne olacak söylerdik birini alır gelirdi. Sen takma kafanı bunları ya. Aa abim. Alo. We Good good. Ha dur veriyorum yanımda tamam. Hadi çöz öptüm hadi. Abicim. Keşke yanımda olsaydın. Lale nasıl? Sen de selam söyle. Tamam inşallah. Bosna'ya gideceğiz balayına. Evet inşallah geliriz yanınıza. Tamam kesin geliriz. Çok öptüm. Ya nasıl suluyorsun ya? Ağla mı kızım ya? Çirkin gelin olacağım bak akşam ondan sonra. Hadi ağlama. sekizde kıyılacak nikah. Tam sekizde. Anlaşıldı. Ben pastayı getireceğim. Altı gibi oradayım yani. İyi. Ben de yavaş yavaş çıkıyorum. Tamam. Dikkatli ol. Sen merak etme. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.